Hepinize arkadaşlar serverler arkadaşlar sabah bugün seksen seksen ne alaka ya? yetmiş yedi part üç geliyor skibidi tuvalet ve adam kıyafet değiştiği gibi şey kapak fotoğrafı değiştiriyor bak, bir bu oldu, bir şey oldu, bakın şurada şöyle bir şey oldu. Yani bir de Discord'dan şöyle bir şey de paylaştı yani bu bölümde Juggernaut gelecek, bu kesin. Abi bir ton kapak fotoğrafı değiştiriyor adam, kıyafet değiştiriyor gibi, bak bir böyle oldu. Ve sonra aha başlıyor. Abi yani böyle saçma olur. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Şunu bir kısalım da. Allah belanı vermeyin. Reklam değil. Ben, ben sponsor değil bana. Hiç gram alakası yok. Alt yazılı açık. Türkçe var mı? Turkish Delight. Abi İngilizce var. İngilizce mecbur olarak kafamdan çevireceğim. Şunu birazcık sesini kısarsak çok güzel olur. Tamam. Şimdi şuradan şöyle ayarlayabiliyoruz mu? Ayarlayamıyormuşuz. Neyse. Şöyle hızlandıralım. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya e, bir on like gelirse ya da yedi like gelsin güzel olur. Bu böyle hızlanacak herhalde. Daha ne kadar hızlanacak lan? O değil de e, son zamanda bir olaylar falan oldu. Dafu Official Balls diye birisi kaçırmış falan. Steve kurtardı falan olayları oldu. Steve kurtarmasaydı zaten buraya da rica ederim yazmış. Ve açıklama kısmında da bir şey yazıyor. Buradaki şeyi de çevirdim ben. Kameramanlar büyük sorunla karşı karşıya kalıyor. Sonra biri yardıma geliyor diyor. Kim acaba bilmiyorum. <coughs> Büyük ihtimal şey Juggernaut büyük bir sorunla Juggernaut diyor yani. Büyük bir sorun Juggernaut. Ee, kim kurtarıyor diye sorarsanız herhalde Hacı Bekir Lokum'u kurtarıyor. Nereden bileyim. <laughs> Evet, on saniye kaldı. Bu arada ee, bu işte son olaylardan sonra Steve kurtarmaya gitti ve yetmiş yedi part üçü yayınlıyor. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yetmiş yedi part üç geliyor. Hemen şöyle bir ses kısmına bakmam lazım. Tamam, sesi iyi, boş verin, sese gerek yok. Evet, buradan devam ediyor kaldığı yerden. Zaten bu partlar kaldığı yerden devam ediyor. Parti ikiden kaldığı yerden devam ediyor mesela. Evet, böyle yapıyor ve büyük bombalar. Aha. Ne oluyor lan? Allah belanı verme. Yine çok ses var ya. Bu kadar ses olması. Saldırı. Oo. Evet, ne oluyor oğlum? Ha oğlum bu ne lan? Üçüncü Dünya Savaşı bile. Aha. Ne oluyor oğlum? Lan kamera bombunun silahın gelişmiş herhalde. Pow. Kamera bombunun silahı tepeden yerine böyle gel. Ne oluyor lan? Michael Jackson herhalde o. Gitti.
Fred herhalde bu. Fred diye birisiydi. Eşhedü Allah. Bu ne lan? Arkadaki müzik dın dın dın, gizemli gizemli. <clears throat> Ses kısmış mı? Ne oluyor oğlum? Aa, kamera woman. Ne yapıyorsun lan? Üf, plunger'larını çıkardı. Hadi. Şimdi o. E. Abi ölecek mi? Kim engelliyor lan? Bu kim? Aa, T V Woman engelledi. Lan ne oluyor oğlum? T V Woman ışınladı onu. Goofballs mu? Ne anlatıyor oğlum? Bu kim? Large mı? Get out mu? Bu kim oğlum? Large. Oo. My True bir şey bir şey diyor. Oo. Gelişmiş oğlum şey. Bir tane astronun şeyini almış, gücünü almış Large T V Man. Ne diyeceklerin, ne dediğine bakacağız bu arada. Ne oluyor oğlum? Çok iyi bir bölüm bu arada. İşte böyle bir bölüm bekliyoruz. Aa, Titan T V Man. Titan T V Man. Bir şey diyor ama anlamıyorum şu an. Ve bir şey yapma mı ne? Öyle bir şey dedi sanki. Oo. Abi bu da biraz upgrade mi almış sanki? Oo. Lan. O. Look at me. T V'ler, T V, T V'ler tekrar sağlara döndü. Bakalım ihanetle alakalı bir şeyler olacak mı? Lan arkadan yine bir şeyler geldi. Ya abi bak bunlar da gülüyorlar ya. Bunlar kim lan? Aa, uçan T V'ler. Arkadan falan şey bir şeyler oluyor. Lan parazit diyecek mi? Ya. Lan ekranı kırıldı. Oğlum ekranı kırıldı T V Man'in. Titan T V Man'in. Abi bu inşallah böyle devam etmez. Bunun da gelişmesi lazım. Sizin Titanınız bir şey oldu diyor. Ayrılın buradan gibi bir şey diyor sanki. Aa, kalkan eklenmiş bunlara. Abi yok ya, bu Titan T V Man çok sıkıntı. Ölüyor oğlum. Yavaş ol mu? Birisi yardıma geliyor, dur. G-Man mi? G-Man yardıma geliyor herhalde. Oh, hayır. Ka- Titan kameraman. Bu kim oğlum? Abi hayır, birisi yardıma geliyor diyorum işte. O kişi kim? <clears throat> Bitch dedi herhalde. Senin Allah belanı verme falan.
Üf. Abi Titan T V Man G G oldu lan. Birileri ışınlandı. Kim ışınlandı oğlum? Large T V Man. Sen öldün mü? Ne? Ne diyor? Bir şeyler diyor ama. Alpha T V. Base'e dönün mü? Bir şey diyor herhalde. Base'e dön. Seni geliştirmemiz lazım dedi herhalde Titan T V Man'e. Ayda abi. Abi sizinle savaşacağız mı diyor. Abi bu halde nasıl savaşacağız? T V'nin iki büklüm olmuş. Juggernaut. Abi. Konuşuyor. Kaçacak bir yeriniz yok gibi bir şey diyor herhalde. Abi kırık bükük her yerin. Nasıl şey yapacaksın ki kırık bükük her yerin oğlum? Kırık bükük adam hala savaşacağım diyor ya. Allah Allah. Burada Stick'e teşekkürler diyor. Bağıran Stick'e teşekkürler demiş ya. Neyse. <clears throat> Bir dakika bir şey. Ne dediklerine bakacağım. İşte bana bu bölümlerle gelin Dafuk bak. Böyle çok iyi bir bölüm. Türkçe var mı? Türkçe tamam. Şimdi Türkçe baştan sona izlemeyeceğiz. Sadece bazı kısımları izleyeceğiz. Şu kısmına geçelim. Yetersiz kuf toplar. Burada ne yapıyorsunuz diyor. Defolun mu diyor herhalde. G takımına diyor defolun diye herhalde. Sıram geç kapalı mı? Şimdi ses de azaldı lan. Şimdi biri ölüyor. Ve o ben değilim. Ha o şey. Şu neydi lan? Ben size şey Discord'da atmıştım zaten. Skibidi Spoiler diye bir kanal var. Oradan atıyorum. Oradaki şey bu diyormuş. Titan T V Man diyormuş. <coughs> Sevmez zaten kral ya. Ama burada da görüyoruz zaten. Çok güçlüler. Buradan anlıyoruz. Bana bak diyor. Baktı. Kırmızı ışığı yedi. Yıkıldı. İşte bak Dafuk bana böyle bölümlerle gel bak. Sıradaki bölümde de büyük ihtimal birisi yardım edecek bu arada. Titan kameraman falan gelecek. Çünkü Juggernaut'ı kim alabilir ki? Titan Speakerman büyük ihtimal upgrade'lenerek gelecek. Baksana oğlum bu gitti zaten. Televizyonu G G oldu yani. Titanınız anlamsızca öl- ölmenizi istemez. Ayrılın diyor. He, Titan kameraman diyor. Henüz. Hala bir şey dedi de onu anlamadık. Türkçe çok yarım yamalak çeviriyor ya.
Çok yavaşlayabilirsiniz diyor. Çok yavaşsın diyor büyük ihtimal. Astro diyor büyük ihtimal bu. Çok yavaşsını. <coughs> Evet, burada bizimkiler gidiyor. Burada herhalde küfür ediyor. Ölüyü öldüremezsiniz diyor. Size diğer tarafın nasıl olduğunu göstereceğim diyor. <laughs> Ve şimdi diğer Alpha T V Man falan geliyor. Large T V Man. İyi iş çıkardık küçük kardeşim diyor. Küçük kardeşim derken kimden kastediyor ya? Herkesi üste ışınladık. Haydi buradan çıkalım büyük kardeş. Titan T V Man'e diyor büyük ihtimal. <coughs> Bana bakın diyor herhalde. Juggernaut geliyor burada. Arkadaki de tın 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 saat şeyi çalıyor, tık tak. Size çok değerli birini veriyor. Bu zaman kaçmıyor diyor. Diyor ki burada herhalde, e, ben geldim kaçamazsınız gibi bir şey diyor burada büyük ihtimal. Ama abi bu haliyle nasıl yenecek ya? Yani zaten Juggernaut onu var ya içinden böyle pik diye uçurur oğlum içinden. <coughs> Ya böyle bir garip bölümdü. Teori gelecek olursak diğer bölümde büyük ihtimal Titan Kameraman veya Titan Speakerman gelecek. Bunu kurtaracak Titan T V Man'i. Ya da ee, başka bir şey G-Man gelebilir. Büyük ihtimal G-Man gelecek bence Part üçte. Part dörtte pardon. G-Man böyle gelip kurtaracak. Sonra dost olacaklar. Sonra gidecekler. Biz de o sırada Titan Speakerman'in base'ine ışınlanacağız. Speaker'ın base'ine. Geliştirildiğini göreceğiz. Sonra orada bir bölüm bitecek. Ve sonra bütün hepsi birleştirildiği bir bölüm var ya. All episode gibi değil. Full episode'ler. Burada da şey yapacaklar. O değil, kayıt devam ediyor. Episode'de de şey yapacaklar. Ee, Titan kameramanla alakalı bir şey gösterecekler. Bence ekstra sahneler oluyor ya full episode'de. Son kısımda böyle Titan kameramanla alakalı bir şey gösterip yetmiş yedi tamamen bitecek. yetmiş sekizde de Titan kameramanla alakalı bir sürü şey göreceğiz. yetmiş dokuzda da öyle ara bir bölüm olur. seksende de büyük bir bölüm olur. Neyse, orada da artık öğreneceğiz. Sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Soldan da kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve ne diyormuşuz? Bye bye.